Did you see fish under the water?
<laughs> No, <laughs> unfortunately.
<laughs> We came here about 6 o'clock till now. We didn't catch anything.
Maybe yesterday I saw some fish, but not a lot.
Because of water is so hot. That's why this season fishing didn't come to here.
Oh. And what fish did you caught?
How can I say? Amber, you know amberjack?
It's like a small one or?
No, big one. Tral, GT, like that.
Oh.
Yeah, tral, sea bass.
Oh, sea bass. I don't know that sea bass is here. Because I thought in Turkey there is no sea bass in <laughs> Russia.
Yeah, where are you from? Yeah, but you are speaking very good English.
<laughs> Thank you.
Your accent is very nice. We are trying. Last week I catch here calamar for calamari.
Oh, perfect.
Yeah, it's my favorite. First of all, calamari, then the other. <laughs> Starting.
<laughs> Okay.
I have YouTube channel Fish Boss Murat Taşdemir. If you subscribe, I can be happy.
Okay.
<laughs>
<laughs> Okay. Got you.
Bye bye.
<laughs> Good luck.
<laughs> Good, thank you. Bye bye. Merhabalar arkadaşlar. Fish Boss kanalına hoş geldiniz. Bugün Yavuz Adalı kardeşim misafirimdi kanoda.
Teşekkür ederim.
Kendisiyle keyifli bir av yaptık. Aynı zamanda kahvaltıyı da <laughs> karavanda noktalayalım dedik.
Evet.
Av sonrasında bizi davet etti karavana da.
Güzel
Bu şekilde anlat bakalım Yavuz'um, top sende.
bir avdı. Sürpriz balıklar çıktı. Güzel balıklar çıktı. Güzeldi avlarımız.
Bir tane çıktı da ama sürpriz balıktı.
Bir tane çıktı ama sürpriz balıktı yani, evet.
Aynen.
Onu da yakın zamanda izlerler büyük ihtimalle.
En kötü günümüz böyle olsun diyoruz. Bir sonraki avlarda inşallah hep birlikte gene olma dileğiyle. Çok güzel ya. Harika bir yer.
Evet.
Daha önce de gelmiştim ben buraya.
10 numara oldu. Gölge.
Tamam. Yanıp sönüyor.
Yanıp sönüyor.
Harika. Evet. Evet. Kepçeyi yaz. Kepçeyi yaz. Bırak elindekini sen. Evet dostlar. Bir şey bindirdik. Ters açıda bindirdik. Evet. Kardeşimiz Yavuz kardeşimizin şansına.
Hadi bismillah.
Ah.
Oo, güzel. Süper.
Bir dakika. Liça.
Dur yavrum dur.
Evet. Tam kıyıda.
Süper.
Bir tane jig'le. Evet. Bu kadar bir şans olur. Evet ya, harika. Az önce muhabbetini yapıyorduk. Gördün mü diye soruyorduk kızcağıza suda. Bir dakika. Bırak. Evet. Sağlam bir liça. Evet. Merhabalar dostlar. Bir pazar günü güzel bir liça denk geldi. Evet, bu limitlerin altında olduğu için bunu salıyoruz şimdi.
Evet. Herkese günaydın. Hayırlı pazarlar.
Evet. Tüm dostlarımıza rast gelsin.
Bir balık keyfi daha yapıyoruz şu anda Murat abimle beraber derken attı balığımızı.
Hadi bakalım. Allah. Evet.
Murat abicim erken attım balığı ama çekemedim.
Hadi ya, ben seni hiç duymadım.
Neyse.
<laughs> Tamam.
Bir dahaki sefere.
Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün değişik bir av sistemi uygulayacağız. Bugün tavukla yengeç yakalayacağız. Şöyle göstereyim. Bu şekilde pavurya yengeci, mavi yengeç dediğimiz yenen güzel bir yengeç. Benim şimdi uzak doğulu olduğu için onu güzel yapıyor. Onun için bugün canı yengeç istemiş. Sabahki yakalamış olduğumuz liçadan sonra devamında yengece koşturduk. <laughs> Hadi bakalım. Bugün Ertancan bana yardım edecek. Oğlum gene. Arkadaşlar sistem bu şekilde çalışıyor. Göz. Bir dakika. Sen ısırma. Evet. Evet. İşte. <laughs> Sistem başarılı. Başarılı çalıştı. Evet kardeş. Sistem nasıl? İş yapar. <laughs> Evet, pavurya yengecimiz. Hadi bakalım. Rast gelsin. Double iki.
Oha! Yani
Double iki. <laughs> Evet. Aferin.
O iş bitmiştir. Cezayı çekeceksin demek. Tut şöyle. Geldi. Ah. Gopilius. Bir gopil daha. Alta in. Evet. Yaklaş.
Baba tamam yeter.
Yok, makine değmez. Döndürüyorum. İyice gir.
Geldi geldi.
Gir her yerine. Gör, he. Yakın çekimde istiyorum. Sonra evde bozuşuruz bak.
Aha.
Oranı çek.